Fuat Ceber YouTube kanalımdan herkese merhabalar arkadaşlar. Uzun bir aradan sonra sizlere yeni bir ritim yine göstermek istiyorum gitarda. Bu ritimle de güzel şarkılar çalınabiliyor. Örneklerini de vereceğim ben sizler için. Yine gitarımızda şöyle biz mi minör akorunu basarak ritmi size göstereceğim. Maksat kulağınıza otursun sesler. Ritmin başlangıcı şu şekilde arkadaşlar. Ben size ritmi birkaç kere üst üste tekrarlayayım. Daha sonrasından ölçüleriyle birlikte, yani vuruşları aşağı yukarı vuruşlarıyla birlikte sizler için tekrar tekrar yapacağım bunu. Evet. Evet arkadaşlar. Ritim bu şekilde devam ediyor. Ben size tek parça halinde tekrardan yapayım ritmi. Çünkü birleştirerek yaptığım zaman belki ritmi tam algılayamayabilirsiniz. Evet, ritim bu şekilde arkadaşlar. Tekrarlıyorum yine. Evet, ritim bu şekilde arkadaşlar. Şimdi ben size aşağı yukarı vuruşlarıyla birlikte daha detaylı bir şekilde de göstermek istiyorum. Arkadaşlar yine elimizi şu şekilde tutarak, şöyle elden göstereyim size. Bu şekilde tutarak, yani siz elinizi istediğiniz tarzda tutabilirsiniz. Ondan yana sıkıntı yok. İstediğiniz ses çıkartabilirsiniz şu şekilde. Evet, tek parmakla çıkan ses. Toplu bir şekilde kullandığınız zaman parmakları, yani daha fazla sürtünmeyle çıkan ses. Ben size şöyle ritmin başlangıcından başlayarak sonuna kadar tek tek vuruşlarını göstereceğim. Şöyle arkadaşlar, aşağı, yukarı, yukarıyı şu şekilde yapıyoruz. Bakın şöyle tekrardan yapıyorum. Aşağı vurduk, telleri tarıyoruz arkadaşlar. Aşağıya şu şekilde telleri tarıyoruz. Aşağı vurduk. Yukarıya şu parmağımızla, baş parmağımızla yukarı vuruşlarını yapıyoruz. Şöyle aşağı, yukarı, yukarı. Tekrar aşağı, yukarı, yukarı. Aşağı, yukarı, aşağı, yukarı. Ölçü bu şekilde devam ediyor arkadaşlar. Şimdi ben size tekrardan baştan yapayım bunu. Bir de sessiz bir şekilde yapalım. Yani daha öncesinden de söylediğim gibi gitara yeni başlayan arkadaşlar gitar tellerine tam basamadığı için cızırtılı ses çıkacaktır bu akorları basarken, ritimleri yaparken. Çevrenizdekiler rahatsız olmasın diye gitarı şu şekilde parmaklarınızla telini Tutarak, yani baskı uygulamıyoruz. Sadece üzerinde tutuyoruz elimizi. Bu şekilde ses çıkmamasını sağlayabiliriz arkadaşlar. Şimdi ben size bir de şu şekilde ses çıkartmadan yapmaya çalışacağım. Evet. Aşağı, yukarı, yukarı, aşağı, yukarı, yukarı, aşağı, yukarı, aşağı, yukarı. Bir de daha ağır çekimiyle yapayım arkadaşlar sizin için. Evet. Tekrar. Evet arkadaşlar, ritim ölçümüz bu şekilde. Ritim ölçüsünü sizlere şöyle çalayım. Daha hızlı ve daha yavaş versiyonuyla yapabilirsiniz. Şu şekilde. Ya da daha yavaş versiyonuyla. Bunları çalacağınız şarkıdaki ölçüye göre, ritim ölçüsüne göre hızlandırıp yavaşlatabilirsiniz arkadaşlar. Bu ritimde sizlere bir iki tane de emsal şarkı nasıl çalınır onu da göstermek istiyorum. Olmasa hiç olur, yazdıkların olmasa, kim inanır senle ayrılığımıza? Sanma unutulur kar parası zamanla, her şeyi unutarak yaşanır sanma. Gesi bağlarında dolanıyorum, yitirdim yari, Aman aranıyorum, yitirdim yarim. Aman aranıyorum. Hiç sevmedim kimseyi senin kadar. Yüreğim yanmadı hiç bu kadar. Çok yalnızım seninle, bir yarım bir yanım yok, söylemeden olmaz. Ben sana aşığım, of, ben sana aşığım. Eğer elindeysen ne olur çal kapımı. Eğer yüreğimdeysen ne olur sil gözyaşımı. Evet arkadaşlar, sizlere bir iki tane de şarkı bu ritimle çalmaya çalıştım. Tabii bu şarkıları fazlalaştırabilirsiniz. Yani internetten bakarak bu ritme uygun şarkıları bulabilirsiniz yine. Videoyu beğendiyseniz kanalıma abone olmayı, videoyu da beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.